Merhaba arkadaşlar, Oha Diyorum kanalına hoş geldiniz. Ben Melih.
Ben Tuğçe.
Ben Sıla.
Bugün Tuğçe ve Sıla'yla birlikte bir oyun oynayacağız. Bugünkü oyunumuzun ismi Bam Bam Balloon. Böyle bir aksan yaparak söyleyeyim. Yani Türkçesi balon. Balonla alakalı bir oyun. Çok enteresan bir aslında kutu oyunu bu.
Evet.
Hatta gördüğünüz oyun şu, bunu oynayacağız.
Hı.
Burada yapacağımız şey, bu balonu birazdan şişireceğiz. Göreceğiniz gibi.
Pişireceksin sen değil mi?
Ben şişireceğim, tamam. Ve şöyle çubuklar var ve bir tane de zar var. Olayımız şu, teker teker şu zarlardan atacağız. Bu zarların üzerinde 1, 2 veya 3 yazıyor.
Tamam.
Tamam mı? 1, 2 veya 3 yazıyor.
Evet.
Sıra bize geldiği zaman zar atacağız. 1 geldiği zaman bu çubuğu bir kere böyle ittireceğiz.
Tabii burada balon olduğu için ben tutamıyorum.
Burada balon olacak. 2 geldiği zaman 2 kere ittireceğiz.
Şuradan.
3 geldiği zaman 3 kere ittireceğiz. Tek kural şu, 1 geldiği zaman eğer yeni hala dokunmamış çubuk varsa onları sokmak gerekiyor.
Hı.
Balonu kim patlatırsa ceza olarak bizim bu yeni çok sevdiğimiz elektrikten yiyecek.
Evet.
Bakalım aramızdaki en şanssız kim? Aslında biraz şans oyunu gibi bir diğer taraftan
Evet.
Evet, bence de aynen.
da.
Biraz.
Öyle. Hazır mısınız? Başlayalım mı?
Tamam, şunu uzaklaştıralım da
Bunu
Kaç el oynuyoruz?
biraz. Lütfen.
bakalım.
Yani kaç kere elektrik yiyeceğiz?
Bir bakalım.
Sonda
Duruma göre bakalım.
Nasıl bakalım ya?
Duruma göre bakalım işte. Tamam, ben bunu önce bir şişireyim. Ağzım patlamasın.
bence yeter, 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 yeter.
Bence.
Çok zorlama.
Çok zorladım. Tamam.
Ya bizim de onu sıkıştıracak bir alanımız olsun.
Oho, zaten birazdan patlayacak kıvama getirdi yani. <laughs>
Evet efendim. Olayımız bu.
Tamam.
Tamam mı? İstiyorsanız şu elektriği biraz çekelim. Bizi demotive etmesin burada.
Bence de aynen, aynen. Onu unutmak istiyorum.
Bunu unutalım. Hatta bu ekstra balonları da koyalım şuraya.
Tamam. Zar atıyoruz mu?
İstersen burada, nerede? Senden başlayalım, böyle gidelim.
Tamam.
Tamam.
Tamam, sen bize at bakalım.
3.
3 geldi. 3. Buyurun efendim. 3 kere tık tık tık.
Evet, şöyle. Evet.
Ay.
1 geldi. Sıla daha dur ya, daha başındayız. <laughs> Sıla 1.
Tamam.
Buyurun.
Ne kadar dayanıklı balon ya.
Daha dur ya, daha neler göreceksin sen şimdi. 3.
Çok esniyor galiba. Böyle yeterli.
Şimdi şurası.
Evet, orası.
Herhangi bir yerden mi?
Herhangi bir yerden
Nereden istersen.
İyi, ben de buradan sokayım.
sok bakalım. 1 2. Hadi. Evet. Buyurun.
Ay. Çok gergin bir oyun bu.
3. <laughs> Yine 3 geldi Tuğçe. Evet Tuğçe, sen bunu patlatacaksın galiba bu sefer.
Galiba, bilmiyorum ya. Niye böyle oldu? 2.
2 2.
Yok, geri çıktı galiba.
Bir tane daha. 3.
Okey.
Aa! Patlamadı ki.
Öf, 1.
Sen de bayağı
Sen de zar mı
Ben
şanslısın.
tutmayı öğrendin 3 şeyli zarları?
biraz ballıyım ben biraz. 1.
Okey.
Tamam.
Hoşça kal zar.
<laughs> Vazgeçtik oyuna.
Oyunu bitirdik.
2. Ha, arada bir şey söyleyeceğim. İstersen buradakileri de ikişer tane itebilirsin. İlla yeni bir tane çubuk almana gerek yok her seferinde. Sadece bir gelince bakıp olanları da iki kere itebilirsin istersen.
Tamam, bir bakayım o zaman. Valla olanlar bence gayet <laughs> sıkıntılı.
Gayet sıkıntılı diyorsun. Tamam. 1 2.
Ay.
Buyurun.
Ya çok gergin geçiyor yalnız.
1. Bir de yeni çubuk. D, N, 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 N. 2.
Şurada dursun. <laughs>
2, ben de yeni çubuk almak istiyorum. 1
Tamam.
2.
Bence daha
Oh!
<laughs> Daha yol var mı diyorsun bunun?
çok var bence patlamasına. Bakar mısın?
Ya.
Daha boş delikler var.
Bilmiyorum ya. Var da yani.
Yok, ben patlamaz diye düşünüyorum şu an.
Bilmiyorum. 1. Buyurun efendim. Yeni çubuk. Zaten neresi kaldı? Bir burası kaldı zaten.
Bir tane kaldı.
Evet, oyun zaten buradan sonra bir saçmalayacağız buradan sonra.
Evet. Esas buradan sonra başlıyor.
Oh, bir stres oldum ben ya.
O da ilk benle başlıyor.
Bir stres oldum, buyurun. 2.
2.
<laughs> Sıla arkaya doğru. Aa, patla be, patla.
Ya sakin olun ya.
Patla ya. 2. Abi nerede yer kaldı ki? Bunlar bayağı sıkıntılar. Burada biraz. 1. 2.
İnanmıyorum ya.
Bir 3 gelirse bence bu 3 tamamdır ya.
Nasıl direndin bu kadar?
Bir 3 gelirse. Ya 1 geldi.
Oh. Oh.
3'te evet. Bir 3'te gidebilir bence de.
Bence 1'de de belki ya, bakalım.
Bir şey diyeyim mi? Şimdi yukarısı çok karışmış gibime geldi benim.
Sıkıntılı. Orası güzel ama evet. Buyurun efendim. Hadi 3 be. 2. 2 de iyidir ya. Zaten şu an patlamazsa bence artık bu el patlayacak.
Patlamayan balon yapmışlar.
Ama atmayalım. <laughs>
Kaç?
2. Ay, yer kalmadı be.
Çok gergin ya. <laughs> Ben çok gerildim bunu oynarken.
Beni sesi sinir ediyor ya.
1. 2.
Yok artık.
<laughs> Orada patlayacaksa patlasın.
Tehlikeli bir alandayız artık.
3.
<laughs> 3 geldi. Bence artık tamamdır bu iş.
Elektriği yedik.
Hiç belli olmaz.
Haydi bakalım.
Beni daha çok elektrik geriyor.
1.
<laughs> Ben yapamayacağım.
1. 2. Bir tane daha demek 2 gelse patlamayacaktı.
Başkasına yapamıyorum değil mi?
Yok.
Bakar mısınız yalnız arkadaşlar?
<laughs>
<laughs> Ya patlamıyor. Ya zaten patlamasın da. Patlamaması da geriyor yani.
Ay, patlayacaksa patlat.
Wow!
Of, çok tehlikeli.
<laughs>
Şu an çok tehlikeli.
Çok oynatmadan. Bence bunu çok oynatmadan şöyle.
Ben de patlayabilir diye düşünüyorum ama.
Bir 3 atarsan patlayacak zaten.
İki.
2. D, N, N, N. Bir şey söyleyeceğim arada. Yani yanıltmak gibi olmasın ama bu taraf sanki
Söyle.
Gerçekten dayanıklıymış.
daha rahat gibi ya. Bak bilmiyorum, neyse ben bir şey demiyorum. Tamam. 1.
Buyurun.
Buyurun.
1.
İşte bir yani hani. Bir yani.
Ay ay.
Öf. Çok hızlı dönüyor ya.
1.
Bir. Ben bir kere atabildim ya.
Arkadaş patlamayan balon yapmışlar ya gerçekten Sıla.
Evet patlamıyor.
Nasıl bu kadar genleşebiliyor?
<laughs> Neyse ama en azından.
Ay iyi şey olmamış. Allah'ım yarabbim.
Ay çok patlamadı, söndü.
Balon söndü resmen, evet.
Şimdi ben yenildim ve yarışmamız bitti mi?
Ay evet.
Yarışmamız bitti, sen yenildin.
Tamam, kamerayı kapatalım, ben elektrik cezamı çekerim. <laughs> Bu şimdi nasıl yapılıyor?
Ben <laughs> göstereceğim, şimdi göstereceğim.
Şuraya mı basıyorsun? Aa, sen de yapacaksın.
Yok.
Esasında fark bu Sıla.
Ne?
Şimdi Sıla'cığım sen bunları bir tut.
Esasında fark bu.
Bir tut bunları.
Ya tutamam.
Gitmiş
İkisini
Bir şey yok.
kadar olacak.
birden mi tutacağım?
Evet, ikisinin bir şey yok. Zaten bir tanesi çarpıyor zaten.
Bir tanesi çarpıyor, diğerini ama böyle tutuyorsun.
Tutamam şimdi.
Elinde tutuyorsun.
Hadi bir tut.
<laughs>
Tutamam şimdi.
Tamam. Biz bekliyoruz ama.
Ne zaman?
Ben buraya basacağım.
Evet.
Daha sonra sen bu butona basacaksın, çarpılacaksın.
Tamam.
O kadar.
O kadar yani.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam mı?
Evet.
Tamam.
Müzik.
Oo!
<laughs> Bir kendine geldi.
Oho. Evet, artık zihin açılmıştır.
Evet.
Bir daha yapmam.
Zihin açıldı değil mi? Tamam. Bu yarışma zaten bir daha yapmıyoruz.
Bir daha yapmam.
<laughs> Sen kaybettin yarışmayı. O zaman oha metreden sen bir puan ver sevgili Sıla.
Çok oha.
Çok oha verelim. Tamam, bu yarışmamıza çok oha verdik.
Evet.
Bu arada arkadaşlar eğer izlemediyseniz tam tam şuradaki linki tıklayarak Cem'le beraber Karagöz Hacivat oynattığımız bir yarışma vardı.
Çok korkunç.
Tuğçe Jüri'de hatta buradan izleyebilirsiniz.
Evet, çok güzeldi.
Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.